Arkadaşlar bu da bizim bir diğer aşama. Bu aşamada da arkadaşlar tekrar yine dediğim gibi zaten burada iki satır yazmış. Biz direkt bunları silelim. HackerCan'ı buradan buraya getirip buradan da buraya, buradan da buraya, buradan da ta buraya kadar getirip buraya kadar olan kısımlarının tek tek adım adım kodlamasını yazalım. Şimdi buradan tekrar cetvele basıyorum arkadaşlar. Cetvelle beraber HackerCan'ın üzerine bir kere basıyorum. Sonra buradan buraya kaydırıyorum. Getirdim. Buradan da sonra buraya getirdim. Buradan da buraya getirdim. Buradan da buraya getirdim. Şimdi arkadaşlar bu kısımda dediğim gibi dikkat edin. Tek tek adım adım yazmamız lazım. Buraya kadar olan kısım nedir? HackerCan'ın ilk önce dönmesi lazım değil mi? Yönü bu taraftadır. Sağ tarafına dönmesi lazım. Ne yazacağım? Dön. Kaç derece? Zaten bana gösteriyor. 120 derece. Kaç adım gidecek? Adım 15. Sonra hangi tarafa dönecek? Dikkat ettiyseniz arkadaşlar bu tarafa dönerken sağa döndü ama buraya geldikten sonra sola dönecek. O yüzden eksi 100 gösteriyor arkadaşlar. Eğer ki 120'ye doğru 120 derecelik açı da sol taraftan olsaydı o da eksi 120 olacaktı. Burada da ne yapıyorum? Dön diyorum. Kaç derece? Eksi 100 derece. Zaten buradan da yapabiliyoruz. Sonra bir alt satıra geçiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Adım. Kaç adım gidecek? 6 adım. Adım 6 yapıyorum. Sonra tekrar ne yapıyorum? Alt kısma geçiyorum. Alt satıra geçiyorum. Dikkat ederseniz dön, adım, dön, adım. Yani bunun yaptığınız hatalarda yani dikkat ederseniz ya dön dön ya da adım adımlar alt alta gelmiş. Onların dikkatsizlikten ötürü olan bir durum olabiliyor. Dikkat ettiğinizde sırayla olması gerektiğini ve yapmış olduğunuz veya yapacağınız hataların önüne geçeceğinizi anlarsınız. 6 adım geldi arkadaşlar. Buradan da buraya gelecek. Kaç derece dönecek önce? 103 derece dönecek. Dön diyorum. Kaç derece? 103 derece. Sağ tarafa döneceği için sıkıntı yok. Kaç adım gidecek peki? Adım yazıyorum. Kaç adım? 18 adım. Sonra tekrar alt satıra geliyorum. Bu sefer yukarıya doğru dönecek. Sol tarafına. Çünkü yönü bu tarafa doğrudur değil mi? Evet. Sol tarafına dönmesi için ne olması lazım? Dön. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar eksi 120 değil mi? Ne oluyor bu sefer? Eksi 120 derece. Alt satıra geçiyorum. Ne yapıyorum? Adım. Kaç adım? 19 adım gidecek. Ve cetvelimi kapatıyorum. Çalıştır diyorum.
İleri diyorum. Burada da arkadaşlar bak gelen uyarıları dikkate aldığımızda aslında bizim çok yararımıza olur. Bunları okumadan geçmeyin lütfen. HackerCan'ın geriye doğru adım atması için eksi adım, adım eksi 21 yazmalısın. Geriye doğru gitmesi için, yani adım atması için eksi adım. Yani adım eksi 21. Yani geri geri ileriye doğru zaten sıkıntı yok. Direkt 21 adım gidiyorum. Eksi 21 yazdığım zaman ben geriye doğru 21 adım gittiğimin işaretidir. Burada da HackerCan'ı eksi kaç adım gitmesi gerekiyorsa ve geriye doğru gidiyorsa önüne eksi getirip geriye doğru gitmesini sağlamak yeterlidir. Burada da 4 satırlık kod istemiş bizden. Zaten tekrar burayı silerim. 21 kalsın arkadaşlar. Cetvelle teyit edelim doğru mu gerçekten. Geliyorum. HackerCan'ın üzerine bir kere basıyorum. Buradan buraya geliyorum. 12 adım. Değil mi? Buradan da buraya 9 adım. 12, 9 daha 21. 21 adım geriye doğru gideceği için ne yapıyorum? Direkt eksi 21 yazıyorum. Buraya kadar doğru. 21 adım geriye doğru gelecek. Sonra sağ tarafına veya sol tarafına, sağ tarafına veya sol tarafına doğru dönecek. Size kalmış. İlk önce sağ tarafa döndürelim. Geldim buraya. Alt satıra geçtim. Sonra diyorum ki dön, sağına dön. Yani şu tarafa, cetvel tarafına doğru dön. Döndü. Peki buradan buraya kaç adım? 8 adım değil mi? Gördüğünüz gibi 8 adım gösteriyor. Ne yapıyorum? Bir satır daha aşağı iniyorum. Adım yazıyorum. Kaç adım? 18 adım. Pardon, özür diliyorum. 8 adım. Alt satıra geçiyorum arkadaşlar. Buraya kadar 8 adım geldi ama buradan dümdüz buraya gelecek. Peki onu döndürmeye gerek var mı? Hayır. Zaten 4 satırlık kod yazacağımızı bize önceden uyarı niteliğinde noktalar şeklinde söylemişti, vermişti. Ne yapacağım peki? Buradan buraya kadar olan kısım 8, buraya kadar 8, buradan sonra da 8 adım. Yani dikkat ettiyseniz son yaptığım işlem cetvele bastığında buradan buraya kadar kaç adım? 16 adım yazıyor. Yani öncekinde biz ne yapmıştık? Buradan buraya kadar, buradan buraya kadar, buradan buraya kadar geldik. Şimdi buradan da ta şuraya kadar geleceğim. Kaç adım yazıyor? 16 adım yazıyor. Yani ben buraya gelip durup buradan buraya gelmedim. Direkt buradan buraya getirdiğim için adım 16. Ne yapıyorum peki? Adım, burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Eksi 16. Çünkü geriye doğru gidecek. Aksi takdirde ne yapmamız lazım? Onu 180 derece döndürmemiz lazım. Cetvelimizi kapatıyoruz. Çalıştır diyoruz.
İleri diyorum arkadaşlar. Burada da arkadaşlar öğrendiklerini uygulama zamanı HackerCan'ın bütün yıldızları toplamasına yardım et. Tamam diyorum. Ne yapacağım? HackerCan'ı buradan buraya getir, buradan buraya, buradan buraya, buradan da buraya getireceğim değil mi? Yani geriye doğru gideceği kısımlar da olacak. Getiriyorum cetveli HackerCan'ın başının üzerinden buraya getiriyorum. Buradan buraya getiriyorum, buradan buraya getiriyorum, buradan buraya getiriyorum, buradan da buraya götürüyorum. Şimdi arkadaşlar yazıyoruz. İlk başta kaç adım gidecek? Aslında ilk önce dönecek değil mi? Kaç derece? Eksi 44 derece. Dön. Eksi 44. Kaç adım? Adım 10. Sonra bu eksi 44'ten buraya gelecek ya, kaç derece dönecek? 44 derece dönecek. Dön 44 derece. Kaç adım? Adım 10. Değil mi? Evet. Sonra buradan arkadaşlar sağ tarafa doğru aşağı doğru gelmesini istiyorum. Zaten 90 derecelik açı olduğu için sağ veya sol yazmam yeterlidir. Ne yapacağım? Dön sağ diyorum. Aşağı gelsin. Aşağı alıp yukarıya gideceğiz. Dön sağ dediğim zaman aşağı gelecek. Kaç adım gelecek? Adım 8. 8 adım geldi. Ardından ne olacak arkadaşlar? Bir öncekinde gördüğümüz gibi buradan buraya geri gelecek. Kaç adım? Direkt geriye doğru gideceği için adım eksi 15 arkadaşlar. Biz cetvelimizi buradan tutup buraya kadar getirip o şekilde bırakmıştık. Eksi 15'ten sonra ne diyorum arkadaşlar? Yani eksi 180 derece dönmesinden ziyade direkt geriye doğru geliyoruz. O da eksi adım sayımız. Yani kendi yerimize doğru gittiğimizin ifadesidir. Buraya geldim. Yönüm aşağı doğru. HackerCan yönü aşağı doğru. Hangi tarafına dönecek? Sağ tarafına. Kendisinin sağ tarafına dönecek. Dön sağ diyorum. Kaç adım gidecek? Adım 19. Arkadaşlar cetvelimi kapatıp çalıştırıyorum.